Merhaba arkadaşlar. Astrolojinin en büyük bulmacalarından biri takım yıldızların ve yıldız efsanelerinin anlamsal kalıcılığıdır. Yıldızlar yüzyıllardır olduğu gibi güvenilir bir şekilde performans sergiliyor ve kimse nedenini anlayamıyor. Eski rahipler, gök gözlemcileri ve şamanlar bu resimleri dünyada gözlemlenen olaylara göre mi şekillendirdi? Yoksa evren gerçekten bir zihin mi? Takım yıldızları genel ifadeyle burçlar olarak biliyoruz. Orta Çağ'da gök kürede hesaplanabilir 88 takım yıldız kullanıldı. Daha sonraları gerek hesaplamaları kolaylaştırmak gerekse boyutu ikiye düşürmek için 12 takım yıldızda karar verildi ve zodyak çemberi oluşturuldu. Adından da anlayacağımız üzere takım yıldız, takımı oluşturabilmek adına birçok yıldızdan oluşmalı ve bu yıldızlar sabit veya sabite yakın ölçüde yavaş hareket etmeli. Bugün sizlere anlatmak istediğim ve astrologların kendisini pek sevmediği bir sabit yıldız var. Bu yıldızı tanıtmak için bu başlığı çok beğendim. Göklerdeki en kötü, şiddetli ve tehlikeli yıldız. Manly Palmer Hall'ın astrolojik anahtar kelimelerindeki bu yıldız için kullandığı sözler aynen bu şekilde. Algol, Gorgo Medusa'nın başıdır. Bu isim Arapça iblis, kötü ruh veya şeytan anlamına gelen Al-Gul'den üretilmiştir. Alkolle aynı kökten gelir. Karanlık olan saf Satürn karakterine sahiptir. Aynı zamanda Mars, Uranüs, Plüto doğasına da karşılık gelir. Eski zamanlarda insanlar bunun farkındaydı. Doktor Loomer, Ağustos 1950'de Kozmobiyoloji kitabında Arap komutanlar fetih zamanlarında Algol'ün ışığı zayıfken hiçbir önemli savaşa başlamazdı demiştir. Algol, 15 Behenian sabit yıldızından biridir. Onu böylesine güçlü olduğuna inandıran şey ışığıdır. Kendisine kısaca kafa koparan denilse de Algol, Perseus tarafından öldürülen Gorgon Medusa'nın başını temsil eder. Üç Gorgon kız kardeşten tek ölümlü olanı Medusa, aslında güzel bir bakireydi. Medusa'nın güzelliğini gören deniz tanrısı Poseidon, bir Athena tapınağında genç kıza tecavüz etti. Tapınağının kutsallığının ihlal edilmesine öfkelenen tanrıça Athena, Medusa'yı bir canavara dönüştürdü, yüzüne bakanı taşa çevirmek gibi ölümcül bir gücü de oldu.
Ancak efsanenin popüler kısımları hikayenin bundan sonraki kısmında başlıyor. Başrolde de Perseus bulunuyor. Serifos kralı Polydektes, yarı tanrı Perseus'tan kendisine Medusa'nın başını getirmesini ister. Ayna vazifesi gören bir bronz kalkanla kendisini koruyan Perseus, Medusa'nın başını keser, kesilen boyundan Pegasus denen kanatlı bir at çıkar. Ardından Medusa'nın ölümcül bakışlarını kullanarak düşmanlarını savaşta yenen Perseus, Gorgon'un kafasını tanrıça Athena'ya verir. O da bu başı kalkanının üstüne asar. Bu erkek merkezli kahramanlık anlatısı sayesinde Medusa ismi vahşetle eş anlamlı hale gelmiştir. Hikayeden de anlayacağınız üzere aslında Medusa çok güzel bir kadındır. Dönüştüğü yılan başlı canavarsa bir mutant. Mutasyon. Mutasyona kısaca genetik dizilimde oluşan rastlantısal değişim açıklaması yapılabilmektedir. Bu değişimin boyutu çok ufak olabileceği gibi çok büyük de olabilmektedir. Yani bir nükleotidin diğerine dönüşmesi de mutasyon, kromozom sayısının doğrudan artması da mutasyon olarak kabul edilmektedir. Tarihe bir göz atalım. 1 Haziran 1866'da Amerikan Öjeni Hareketi'nin babası Charles Benedict doğdu. Merkür kavuşumsal Algol'dü. 60 bin uygunsuz veya mutant Amerikalıyı kısırlaştırdı ve Avrupa'daki Holocaust'un güçlü bir şekilde etkiledi. 7 Mayıs 1941 Uranüs, Jüpiter ve Algol aynı derecede İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı ve savaş süresince sayısız insan geni üzerinde birçok deney yapıldı. 16 Temmuz 1945 Nevada'daki ilk nükleer bomba Trinity testi patladı. Mars Algol kavuşumuydu. Hiroşima ve Nagasaki'nin ardından gelen bombalar 200 binden fazla insanı öldürdü ve sayısız mutasyona uğrattı. 25 Nisan 1953 Watson ve Crick, genlerimizin yapı taşı olan DNA'nın yapısı üzerine çığır açan keşiflerini yayınladılar. Jüpiter, Algol kavuşumdu. 9 Aralık 1984 Hiroşima ve Nagasaki'deki kayıplar üzerine yapılan araştırmalar İnsan Genomu Projesi'nin başlangıcı oldu, Alta zirvesine yol açtı. Bu tarihte de Kuzey Ay düğümü Algol'le kavuşumdaydı. 25 Haziran 2000'de Başkan Clinton, İnsan Genomu Projesi'nin tamamlandığını duyurdu. Bu tarihte de yine Satürn Algol kavuşumdaydı.
Temmuz 2003. Algol Kuzey Ay düğümü kavuşumunda SARS virüsünde mutasyon oluştu. 18 Mayıs 2006'da Son Kromozomun dizisi Nature dergisinde yayınlandı. Güneş, Merkür, Algol kavuşumdaydı. 21 Mayıs 2008'de Genetik Bilgi Ayrımcılık Yapmama Yasası, sağlık sigortası ve istihdam açısından genetik bilgiye dayalı ayrımcılığı yasaklamak kanun haline geldi. Venüs Algol kavuşumuydu. 22 Mayıs 2012'de bilim insanları 20. yüzyılda DNA'yı, 21. yüzyıldaysa DNA'yı nasıl diledikleri gibi düzenleyebileceklerini buldular. Başlığıyla yayınlanan haberde konu edilen CRISPR'ın makalesi yayınlandı. Algol, Jüpiter kavuşumu vardı. Yani Algol yıldızı genel anlamda kötü ve şeytani olarak adlandırılsa da aslında DNA ve evrimle ilgili konularda çalışan bir sabit yıldız. En küçük ya da en büyük formda oluşabilecek bir mutasyondan bahsediyoruz. Gelelim Algol nerede? Algol sabit yıldızı şu anda Boğa takım yıldızı 26 derece 27 dakikada. Bu dereceye algolit derece diyoruz. Yani başka takım yıldızlarda başka gezegenler bu dereceye geldiklerinde algol etkisi oluşturabilir anlamına gelir ve algolle zodyak çemberinde açı oluştururlar. Artı eksi 5 derece içinde de etki almaya başlarlar. Fakat unutulmaması gereken en önemli kurallardan bir tanesi, sabit yıldızlar her zaman tam kavuşum esnasında çalışmaya başlar arkadaşlar. 18 Eylül 2020'de Mars, Satürn, Kuzey ve Güney Ay düğümü, Lilith ve Güneş. Hepsi algolit derecede fakat kavuşum yok. Bu aslında şu anlama geliyor. Yaşanacak olan mutasyonun başlangıç fitili ateşleniyor. Bunu da 0 ve 10 derecedeki diğer gezegenlerin ve ışıkların yoğunluğundan anlıyoruz. Dolayısıyla 18 Eylül haftasını lütfen bir yere not alın. 18 Eylül haftası her ne başlayacaksa. 26 Şubat 2021'deki Mars Algol kavuşumunda harekete geçecek. 27 Şubat 2022'deki Kuzey Ay düğümü Algol kavuşumu koronavirüsünde mutasyon oluşturabilir ya da harekete geçecek olan şey yeni bir mutasyona uğrayabilir. 26 Nisan 2022 Merkür Algol kavuşumu her neler olacaksa yayınlandığı veya duyduğumuz tarih olacak.
10 Mayıs 2024 Jüpiter Algol kavuşumunu hemen ardından 20 Temmuz 2024 ve 4 Mayıs 2025'teki Uranüs Algol kavuşumuysa artık mutasyonun köklü ve tahmin edilemez sonucunu yaşayacağımız döneme gireceğimizin sinyallerini veriyor. Karamsar ve sert bir tablo çizmemeye çalışsam da dilerim bu süreç kanser gibi zor hastalıkların tedavi sürecindeki mutasyon konularına dönüş yapsın. Fakat durum ve dönüşüm süreci oldukça zorlayıcı görünüyor. Hele ki mutasyon ihtimali çok yüksek olan bir hastalığı tüm dünya olarak yaşıyorken. Etkilerini söylemesi benden, teorilere ve sürece isim koymak sizden. Gelelim bu pek güçlü Algol yıldızı bireysel olarak sizleri hayatınızdaki hangi konularda mutasyona uğratıyor? Yükselen koçlar. Algol sizleri kendi kazançlarınız, güvenlik alanlarınız ve maddesel sabitleriniz konularında etkiler. Kazanmak için girdiğiniz işlerin kimisinde zarar, kimisinde büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Algol ışığının parladığı zamanlarda kazançla ilgili yatırımlarınıza özen göstermelisiniz ve tabii ki elinizdeki varlıklara hiçbir zaman güvenmemeniz konusunda da çalışacaktır. Sağlık konusunda ses renginiz değişebilir, yaşlandıkça kaslarınızda değişim olabilir, alkol ve diğer zararlı maddelere olan düşkünlük sebebiyle olabilecek her türlü sağlık problemlerini erken yaşta yaşatır. Yükselen boğalar. Kah kendine güvenen, kah özgüven yoksunu hissetmeniz bazen en güçlü, bazen en zayıf. Yani orta yolu bulamayan yükselen boğalar için 26 derece çok önemli. Kendilerini kafa koparan olarak düşünebilirler. Lütfen algol ışığının parladığı zamanları kaçırmayın. Sağlık alanındaki en büyük mutasyonunuzu fiziksel görünümde yaşarsınız. Özellikle estetik operasyonlar ve dış görünüşünüzü etkileyecek bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bu dönüşüm kalıcı olacaktır. Yükselen ikizler. Algol sabiti yükselen ikizlerin 12. evinde. Tüm zaferleri hayallerinizde kazanmanızın bir adım ötesine geçmelisiniz. İçinizdeki devrimci ruhu açığa çıkarma ve özgürleşme anlamında çalışacaktır. Dışarıdan ne kadar özgür bir ruh imajı da verseniz, sizi tutsak eden karanlıkta kalmış yeteneklerinizi algol mutasyona uğratacaktır. Biraz acıtacağı konusunda garanti verebilirim. Özellikle ileri yaşlarda ayaklarınızdan gelecek problemler hayatınıza ciddi kısıtlamalar getirebilir.
Yükselen yengeçler. Algol sabit yıldızı 11. evinizde. Kelimenin tam anlamıyla sizler algol taşıyıcısısınız. Mutasyon ve yeniden biçimlendirmeyi ileten ve taşıyan bir işlev görürsünüz. Kendi hayatınızda da algol etkileri oldukça fazla yön değiştirir. Bu yayılım özellikle grupların olduğu ortamlarda, iş yerleri, arkadaş çevresi, dernekler, kulüpler gibi alanlarda anlaşmakta zorluk çektirebilir size. Çoğu zaman da haksızlıklar yaşarsınız. Sağlık konusunda kanınıza dikkat etmelisiniz. Kan hastalıkları kalıcı kronik rahatsızlıklara dönüşebilir. Yükselen aslanlar. Kariyer ve toplumsal konumunuz, rolleriniz üzerinde çalışan algol, doğru kullandığınızda sizi çaycılıktan CEO'luğa terfi ettirebilir ya da kralken soytarıya dönüştürebilir. Dikkat etmeniz gereken şey, tüm dönüşüm süreciniz gözler önünde olacaktır. Dolayısıyla algol aynı zamanda çevrenizde tanınma olanağı da sağlayacaktır. Algol yıldızı sağlığınızda en çok kollar, bacaklar ve eklemleriniz konusunda size kalıcı izler sunabilir. Yükselen başaklar. Algol yıldızı sizlerin 9. evinizde. Öyle ya da böyle hayatınızın her alanında size ya bir keşif yaptıracaktır veya bir bilgiye üst seviyede katkıda bulunduracaktır. Bu bilgi ekmek tarifi de olabilir, Nobel ödülü getirecek bir buluş ya da yepyeni bir kelime de olabilir. Aynı zamanda inançlarınız konusunda da asla başladığınız yerde olmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Eklem ağrıları, safra kesesi, dalak ve karaciğerde kalıcı sağlık izleri. Alerji, yumurtalıklarda kronik problemler, sağlık konusunda yükselen başakların kalıcı mutasyonları olabilir. Yükselen teraziler. Hem karma, hem gizem, hem de dönüşüm evi olarak adlandırılan 8. evinizde bulunan Algol yıldızının en güçlü çalıştığı evlerden biri de burasıdır. Sizlere ekstra dayanıklılık ve ekstra güç verir. Çünkü hayatınız boyunca şiddetli savaşlarla uğraşmak zorunda kalırsınız. Üstelik bu savaşlar kimseye anlatamayacağınız türden olur. Bağırsak, üreme organları, yaşama bağlılık, psikolojik rahatsızlıklarda Algol yıldızının sağlığınız konusunda çalışacağı alanlardır. Yükselen akrepler. 7. evinizde yerleşen Algol yıldızının size sanatsal anlamda yaratıcılık vereceğine kesin gözüyle bakabiliriz. Bunun yanında hayatınıza giren her eş figürüyle bir nevi mutasyon yaşarsınız. Fakat giden her eşten sonra eski halinize dönmeyi kalıcı olarak unutun. Küçük bir grip kronik bronşite çevrilebilir. Solunum yolları, kulaklar ve omurga hep korumanız gereken alanlarınız.
Yükselen yaylar. Sağlık, gündelik yaşam, rutin işlerinizi ve hayatınızın detaylarını yönettiğiniz 6. evinizdeki Algol, bir zamanlar incecik vücudunuzu yuvarlak hatlara çevirebilir ya da tam tersi olabilir. Asla önemsemeyeceğiniz konular, hayatınızın bir alanından sonra yaşam amacınız olabilir. Dönüşümlerinizi sağlığınızı kullanarak yaşatacaktır. Pankreas, böbrekler, karaciğer enzimleri, hormonlar, kronik hastalığınız olabilir. Yükselen oğlaklar. Algol yıldızı 5. evinizde. Burada en güçlü çalıştığı konu, ebeveyn olduktan sonra kişinin tamamen mutasyona uğrayacağıdır. Sizi dönüştüren şeyler müzik, sinema gibi hareketli sanatlar olacaktır. Yine atalarınızda ve aile karmanızda ölümden sorumlu kişiler ya da erken yaşta ebeveyn kayıpları sıklıkla yaşanabilir. Parmaklar, gözler, burun, sinir sistemi, özellikle karın bölgesinde toplanan kilo sorunu değişiminizin ardından sizin için kalıcı olabilir. Yükselen kovalar. Dördüncü evinizdeki Algol yıldızı size bu yıldızın en karanlık yönlerini bahşetmiştir. Siz gömülü olan, karanlıkta kalmış tüm köklerinizi mutasyona uğratan kırılım noktası olursunuz. Evinizi sürekli değiştirmek size haz verir. Eğer doğru kullanmayı başarabilirseniz en derin karanlıkları aydınlatma gücünü elde edersiniz. Yıldızın en güçlü parladığı dördüncü ev için unutmayın ki karanlık olmadan ışık da olmaz. Cilt sorunları, deri, hızlı yaşlanma, sebebi bilinmeyen genetik kronik hastalıklar. Sağlık konusunda Algol yıldızının size olan etkileridir. Yükselen balıklar. Zihin ve iletişim eviniz 3. evdeki Algol yıldızının size sunduğu fırsat, bilgiyi dönüştürme becerisi olacaktır. Tabii bu bilgiyi hangi anlama dönüştüreceğiniz sizin seçiminizdir. Sonunda aynı bilginin tekrar size döneceğini unutmamalısınız. Düşünce anomalisi, paranoya, takıntılı düşünce sistemi, saçlarda dökülme, kalıcı değişiklikleriniz olabilir. Unutmayalım ki Algol yıldızı sizin aynı zamanda genetik kodunuzdur. Bulunduğu ev ve burç, bunların yanında genetiğinizde getirdiğiniz bilgiyi, hastalıkları, atalarınızdan devraldığınız karma hakkında oldukça derin bilgi verir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Algol parıltısını hep yaşamanız dileğiyle. Sevgiler.